Ateş ateş olmaz ki bir anda bir anda. Nasıl olur bu hayat, saçmalamayı bırak bırak. Ateş olmaz ki bir anda bir anda. Sakın asla ama asla yanıma bile yaklaşma. Seni sevmiştim. Ateş gibi kalbim yanıyor cayır cayır. Ateş olmaz ki bir anda bir anda. Asla ama asla yanıma yaklaşma. Sakın demedim mi sana ben asla ama as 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 asla yanıma bile yaklaşma. Uzak uzak uzaklaş benden. Gönlümü o o o o o ateşe attılar gönlümü. Kalp nasıl birleşir, nasıl bir kırılır, bunun cevabı saklıdır. O o o o. Sana deme dedim yanıma gel, sen ise uzaklaştın. Asla ama asla yanıma yaklaşma. Gönlümü yaktılar ateşte, kalp nasıl iyileşir? Oh oh oh. Asla ama asla yanıma yaklaşma.